bin dokuz yüz altmış üç yılında İngiltere tarihinin en büyük seks skandallarından biri olan Profumo skandalıyla çalkalanıyordu. Muhafazakar Savunma Bakanı John Profumo'nun yirmi bir yaşındaki model Christine Keeler'la ilişki yaşadığı ortaya çıkınca hem bakan hem de başbakan istifa etmek zorunda kalmıştı. Dünya basınının aylarca takip ettiği skandalla Türk gazeteleri de yakından ilgiliydi. Akşam gazetesi İngiliz bakanlığı ilişkisi olan Christine Keeler'ın anılarının Türkiye haklarını satın alıp bir yazı dizisine başladı. Gazete yazı dizisini Christine Keeler yasak maceralarını İngiliz sosyetesindeki rezaletleri, havuzlu alemleri, kamçılama ve diğer sadizm meclislerini bizzat yazmıştır diye duyurdu. Hürriyet gazetesi ise skandalın ikinci kadın kahramanı on dokuz yaşındaki Mandy Rice Davies'in ifşaatlarını aktaran bir yazı dizisine başladı. Yazı dizisinin duyurusunda kiralık kız Mandy, ünlü aktörler, ataşeler, yüksek sosyete mensuplarıyla münasebetlerine dair hakikatleri açıklayacak deniliyordu. Yazı dizilerinin çok ilgi çekmesinin ardından İstanbullu bir gece kulübü sahibi skandalın kahramanlarından Mandy ile sahne anlaşması imzaladı. Mandy İstanbul'a gelecek ve gazetelerin deyimiyle şehvet uyandırıcı şarkılar söyleyip dans edecekti. Türkiye'ye gelen Mandy'yi havaalanında o kadar büyük bir kalabalık karşıladı ki genç kadının basın toplantısındaki ilk sözleri hiçbir yerde böyle karşılanmadım oldu. Gazetelere bakılırsa Mandy ayağının tozuyla Türk erkekleri son derece yakışıklı ve çapkın şeyler de demişti. Gazino programı çok iyi gitti ama Mandy'yi istemeyenler de vardı. Tercüman gazetesi açık saçık şarkılar söyleyerek dişiliğini teşhir eden kiralık kız Mandy'yi seyretmek isteyen erkekler yüzünden aile kavgaları arttı demekteydi. Türk Kadınlar Birliği aile bağları üzerinde tahribat yaptığı gerekçesiyle Mandy'nin sınır dışı edilmesi çağrısında bulundu. İstanbul'da büyük ilgi gören Mandy, Ankara'da bir gazino ile anlaşınca işler karıştı. Ankara kulislerinde acaba kiralık kız buraya gelse bizim hükümette de skandal çıkar mı diye konuşuluyordu. Belki de bu tedirginlik yüzünden Mandy'nin Ankara'ya girişi ahlak dışı hareketleri ve müstehcen şarkılarıyla halkın ahlakını bozduğu gerekçesiyle yasaklandı. Bunun üzerine Mandy ile anlaşan Ankaralı gazinocu haklı olarak İstanbulluların ahlakı bozulmuyor da Ankaralılarınki niye bozulsun diye soruyordu. Bu soru gazetelerde de dillendirilmeye başlayınca işin kökten çözülmesine ve Mandy'nin derhal sınır dışı edilmesine karar verildi. Bu kararı en çok Mandy'yi Türkiye'de meşhur eden Hürriyet gazetesi üzülmüştü. Gazete genç kadının on Mart bin dokuz yüz altmış üçte sınır dışı edilmesini şu sözlerle duyuruyordu. Kiralık kızın gidişi herkesi derinden üzdü. Havaalanında izdiham yaratan vatandaşlar da kendisine refakat eden polisler de çok yazık, hiç de ahlaksız birine benzemiyor diyorlardı. Mandy uçağına binmeden önce iki adet kaşarlı tost yedi. Kendisini İstanbul'a angaje eden gazino sahibi de Mandy'ye bir Türk bayrağı hediye